Kandilli. Bugün rüzgar lodos ve akıntı çok az. 110-120 metrelere derinleşen bölgede 10 metrelere iniyorum. Etraftaki balıkların dikkatini çekmek için ses çıkartıyorum. Balığı derinden beklerken arka tarafımdan sağıma gelen bir torik. Normalde çok hızlı yüzen bu tür yavaşça geldiği için kolayca avlıyorum. Şu anda sindirmiş olduğu çinekopu kusuyor. Palamutlar saniyeden çok daha kısa bir sürede avının yanına gelerek avlayabilir. 50 santimden büyükleri torik olarak isimlendirilir. Suya ilk girişimde avladığım kiklanın yanında dizgedeki yerini alıyor. Suyun yüzeyinde görünen küçük balıklar ise kefal yavruları. Tekrar dalarak çağrı yapıyorum. Bir torik daha geçiyor. Lodos'la gelen yoğun deniz anaları. Kefaller. Lüferler pek yanaşmıyor. Yaklaşanlar da kolay avlanmıyor.
Yan yüzen bir lüfer uzaklaşırken atış yapıyorum. Iskaladım. Ağzındaki kanca ve kurşun ile uzaklaşıyor. Videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi, sonraki videolar için abone olmayı unutmayın.